Antakya'ya geldik. Böyle güzel bir caddesindeyiz. Kaç saat sürdü onu diyecektim.
2 saat falan işte Adana'da.
Aynen. Adana'dan 2 saate Antakya'ya geldik. Otelimize yerleştik. Tam böyle bu çarşının merkezinde bir yerde kalıyoruz. Temiz güzel bir otele benziyor. Neyse konumuz yemek. Biz hemen yemeğe <laughs> geldik. Döner, İskenderun usulü dönerler meşhur biliyorsunuz. Buranın et dönerini önermişlerdi. Abdo da et döner. Ben et döner yiyeceğim. Emre tavuk döner yiyecek. Öncesine nasıl ihanet edecek bilmiyorum. Önce de İskenderun usulü olup burada şubesi olmayan <laughs> bir... Neyse öncüyü de anmış olduk. Kaç şeyimizi doldurduk.
Ye bakalım hadi.
Bakalım. Ekmeği ince duruyor.
Güzel mi?
Ekmeği güzel. Sosu da güzel. Daha ete gelemedim.
Bitirdin, ete nasıl gelemem? Tamam ya.
Şöyle bir bakın. Güzel. Sosu güzel ya.
Çok mu güzel? Vallahi mı? O kadar mı?
Tadına baksana. Biz döner yemiyormuşuz.
Cidden mükemmel.
Bir tane de et söyle.
Dur bakayım şu tavuğu yiyeyim. Ben de şuna bakayım.
Bence o da güzel. Ekmeği güzel görünüyor bir kere ya.
Bu da güzel.
Sosu da müthiş.
Önce burada iş yapamazmış, o yüzden açamamışlar. Ben de döner yediğimi sanıyordum. Ama eti daha güzel.
Öyle mi? Bakalım bakın. Dumanı üstünde. O zaman afiyet olsun. Ben de onun tadına bakmak istiyorum.
Şöyle göstereyim. Böyle bir cadde.
<laughs> Et döneri harikaydı. Et döner yiyin gelince.
Aynen, gelirseniz tavuk yemeyin. Direkt et yiyin. Bir et döner, bir tavuk döner, bir tane kola, iki kola değil bir kola. 115 lira tuttu. Kasım 2022 tarihli. Şu ana kadar ben et ya döner yememişim ben.
İskenderun usulü diye yedirdikleri başka bir usulmüş.
Aynen, bize laylon şeyler yediriyorlarmış.
<laughs>
Gerçekten çok güzeldi.
Yani biz Karabük'te de bu fiyatı veriyoruz İskenderun usulü dönerlere.
Yani fiyatı da uygundu yani.
Fiyatı iyi bence.
Affan kahvesindeyiz. Gerçekten kahvehane gibi bir yer arkadaşlar. Önden transit geçmeyin. Biz belki burası hani halkın kullandığı <laughs> kıraathane yazıyor zaten. Öyle bir yerdir diye bir ilerleyecektik. Adam yok, Affan kahvesi burası dedi. Neyse geldik Haytalı yemeğe. Haytalı bir bıcı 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 bıcı. Haytalı bir bici bici değildir. Lübnan'a ait bir tatlıymış bu. Yapımında mısır nişastası ve süt kullanılıyor. Son olarak üstüne gül suyu servis ediliyor. Bu da sütlü bir dondurmasıymış özel. İsmini de bu tatlıyı yapan Lübnan'ın Haytallı köyünden alıyor. Ben gül suyu tadını sevdim ama. Kıyafetime de uyumlu olmuş. Güzel ya, lokum, gül lokumu yiyormuş gibi.
Şeyde dondurma. O nasıl?
Bu da dondurma. Güzel. Yani dondurması dondurma. Sadece bence gülü hafifletiyor, gül tadını. Güzel.
Şimdi bakalım. Heh.
Onur Bey buranın
Onur Bey yok.
Onur buralı, burayı işletiyor. Bize şimdi Afgan kahvesi hakkında bilgi verecek.
Afgan kahve.
Afgan.
Afgan.
Afgan mı dedin?
Afgan dedi.
Afgan dedi.
<laughs>
Özür dilerim. Tamam, baştan başlıyorum. Onur buralı, Afgan kahvesini işletiyor. Bize şimdi Afgan kahvesiyle ilgili bilgiler verecek.
Bir de Haytalı.
Bir de Haytal.
Haytalı da güzel.
Bir de Haytalı. Öncelikle hepinize merhaba olsun o zaman. Affan kahvesi 110 yıllık tarihi bir kıraathanedir. Kahve evi ya da kafe değildir.
Evet.
Bildiğiniz oyun oynanılan bir kıraathanedir. Bizim burada şöyle gösterebileceğim bir Türk kahvemiz vardır. Bu Antakya kahvesidir ama birçok yazarın veya gezginin yanlış anlatımlarıyla Affan kahvesini bir tür içilecek kahve zannetilmesidir. İnsanlar buraya gelir, biz Affan kahvesi içmek istiyoruz. İnternette gördük, Affan kahvesi içmeden gelmeyin derler. Aslında öyle bir şey yok. Affan kahvesi mahalledeki, Affan mahallesindeki kahvedir. Yani burası Affan'daki kahvedir. Affan kahvesi böyle çıkmış bir isimdir. Bizim iş yerimizin gerçek ismi İnci'dir. İnci Kıraathanesi'dir. Ama halk Affan'daki kahveyi Affan kahvesi olarak demesiyle beraber artık bu isim bize yapıştı. Bizim yaptığımız Türk kahvesi Veya şöyle diyeyim, yaptığımız kahve Antakya kahvesidir. Antakya kahvesinin özelliği çifte kavrulmuş olması ve sert bir kahve olmasıdır. Ve fincan kültürümüz olmadığı için kahveyi cam bardakta içeriz. Bu kahve bardağıdır. Kimse çay bardağı demesin.
Evet, başka yerlerde bununla çay da veriyorlar muhtemelen.
Sizin içtiğiniz, sizi kandırıyorlar.
<laughs>
Yani o yapabileceğimiz bir şey yok. Yani doğruyu burada öğreniyoruz. Çay bardağı daha farklıdır çünkü. Evet.
Biz Adana'dan geliyoruz. Orada bici bici yemedik ama buna bayıldık.
Şimdi en büyük sorunumuz herkes haytalıyla bici biciyi aynı zannetmesi.
Yani evet.
Oysa çok farklı iki tatlıdır. Haytalı Lübnan'a ait bir tatlıdır. Sütlü muhallebi, gül suyu ve dondurmadan oluşur. Yediğinde seni çok serinletmez ama çok güzel bir tat bırakır.
Tat his veriyor. Aynen.
Bici biciyi Adana'da yaparlar. Bici bicinin yapılışında su muhallebisi vardır. İçinde meyve parçacıkları, pudra şekeri ve tabii ki en önemlisi buz vardır. Haytalı gibi sana bir şeker tadı gelmez ama Adana'nın sıcağında seni serinletebilecek en ideal yiyecek yani.
Aynen. Aynen.
Bu yüzden arada bir fark vardır. Ama sadece görüntüsünden dolayı herkes bunu aynı zannetmesi. Yani hoşumuza çok gitmiyor ama yapabileceğimiz bir şey yok. Israrla hayır ikisi aynı diyene şey diyorum mesela. Böreği yufkayla yapıyorsun, baklavayı da yufkayla yapıyorsun ama ikisinin ismi aynı değil.
Evet.
Yani iki ana maddeyle iki ismi karıştırmamız çok doğru bence değil. İşte böyle güzel bir muhabbetimiz bizim vardı.
Yemeğe geldik. Bu sefer de Emre dayanamadı, başladı.
Aynen.
Benden önce.
Artık gına geldi yemek yemekten ama bir de künefe yiyelim dedik. Bugün ferah künefedeyiz.
Direkt şeyde. <laughs> Köprü künefenin karşısında.
Nerede?
<laughs>
Tadı güzel, yok hafif.
Güzel duruyor.
Hmm.
Buraya bir arkadaş önermişti. Ona da selam göndereyim.
Güzel ya, güzel.
Afiyet olsun.
Hmm.
Emre yiyor mu gerçekten diyenlere de <laughs> selam olsun.
Ağlayın. Evet, tanıt bunları. Meşhur olmak istiyorsan al. <laughs>
Ya ben böyle sizden bahsettim, şey diyorlar, bizi de sayfasına atacaklar. <laughs> Dedim istersen atarlar.
Emeği falan attık, istiyorsan seni de atabiliriz. Tamam, tanıt bakalım.
Beni göster sadece sesini
Tamam, aynen.
Tamam.
göster. Bak paylaş.
Göstererek şöyle. Aynen.
Bu cevizli biber.
Mikrofon açık değil ama.
Ha evet, dur. Şarjı mı bitti ki ya?
Evet.
Cevizli biber, zengin mezesi, abugannuç, namı diğer patlıcan salatası ama bildiğiniz patlıcan salatası değil, çok farklı. Mutlaka Hatay'da denenmesi gerekiyor. Tarator, bu da cevizli biber. Farklı tarzlarda cevizli biberler. Tereyağlı humus, çam fıstığıyla yapılıyor. Orijinal tereyağı eritilip üstüne dökülüyor. Ali Nazik patlıcan ve yoğurt karıştırılıyor. Üstüne kavrulmuş et dökülüyor.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Hatay'ın yerlisi tanıttı. Hadi.
Bunlar mezelerimiz.
Bunlar sadece meze, evet.
Ya ana yemeklerimizde çok bir olay yok bence. Mezelerimiz ama çok olay. Ya ana yemeğimiz mesela Adana'daydım ya, o tarz. Belki etimiz falan bazen lezzetli olabilir.
Ama yine her yer böyle bir ocakbaşı gibi bir dumanlıydı.
Evet.
Duman kokuyordu.
Ya.
<laughs>
Bunları yesek adam oluruz. Bu da Hatay'ın biberli ekmeği. Büşra bayıldı. Yiyip duruyor. Biberli ekmek yokmuş.
Şimdi bizim için pişiriyorlar.
Fırından şimdi bizim için biberli ekmek pişiriyor. 10 tane aldık. 10.
Yeriz kahvaltıda falan annemlerle. Ben de söylerim. Hangi kanal için çekiyorsunuz?
Bari İngilizce.
Bizim de kanalımız var falan diye.
Koca ATV gibi kanaldır Allah Allah.
<laughs>
Neyse. Biberli ekmek sırası beklerken şimdi abi bizim için 10 tane yapacak. Korek TV kanalı geldi. Bunlar bizi çekiyor, biz onları çekiyoruz şu an.
Aynen. Haydi Karaca kahvaltı salonundayız. 11 yıldır görmediğim arkadaşım ve eşi. <laughs> Kahvaltıya geldik. Burada bol peynir çeşidi var.
Tuzlu yoğurt. Evet.
Bu
Tuzlu yoğurt, Hatay'ın tuzlu yoğurdu.
tuzlu yoğurdu. Bu
Köy
Köy peyniri.
köy peyniri.
peyniri diye geçiyor. Evet.
Bu da yine beyaz peyniri. Var mı özel bir adı bu beyaz peynir?
Yok.
Yok yine
Normal beyaz peynir.
<laughs> Hellim sanırım bu.
hellim gibi yine ama buranın peyniriyle yapılıyor yani.
Köy peynirinden falan aynen yapıyorlar öyle.
Hellim peynirli de evet yine benzer bir
Şu değişik.
Zahteri bu sanırım.
Zahter, zeytinyağı.
Aynen.
Et kavurma yapmışlar.
Zeytinyağı ve zahter. Aynen.
Sucuklu yumurta.
Kahvaltıda şu.
Bunlar bilmem.
Şu sürk diye geçiyor.
He.
Bu yine Hatay'ın. Biraz ama baharatsız sanki.
Yok, baharatı da var.
Ne?
Aynen.
Peynir mi o yine?
Evet, bir de peynir çeşidi.
Peynir çeşidi gibi.
Evet.
Çökelekten.
Çökelek diyelim yani.
Baharatlı peynir, evet, çökelek peynirinden baharatlayıp böyle kış için yapılır genelde.
Başka yöresel bir şey var mı?
Zeytin çeşitleri.
Zeytin salatası falan
Zeytinler.
Bizim yeşil zeytinimiz çok meşhurdur buranın.
oluyor. Biberli ekmek var tabii
Ha,
Aa, evet, en
ki.
aynen.
güzelleri burada kaldı.
Şöyle gözlemeler.
Biberli ekmek.
Biberli ekmek.
Ortadaki yine biberli ekmek sanırım. Acı, acı ve acı.
Bu yok gözleme. Yani bunlar
Hı hı.
Gözleme.
gözleme çeşitleri.
Şey, şu üçüncüsü peynir.
O da peynirli.
Peynirli.
Peynirli. Bu sanırım aynen.
Ispanaklı var, katıklı ekmekli.
Bilim.
Çok güzel. Ben biberli ekmeğin hastayım. <laughs>
Hadi yiyelim. Yeter.
Bu? Da biberli mi?
Bu da domatesli
Şey,
Domates, soğan, biber.
biberli mezemsi, evet ezmemsi bir şey.
ezme gibi. Hı.
Çok güzel. Yani benim en sevdiğim mutfak Hatay mutfağı. <laughs> Her gittiğim yerde orayı söylemiyorum.
Her gittiğin yer. Tamam.
<laughs> Afiyet olsun. Artık Adana ve Hatay gezimizi sonlandırıyoruz. Hatay'dan dönerken Maraş tarafından döndük. Fırsattan istifade Maraş'ta Mado'ya uğrayalım dedik. Mado'nun ilk dükkanı burası. Dondurma ve kadayıf söyledik. Gezimizi burada noktalıyoruz. Bizi YouTube'dan Gezişgenler yazarak, <laughs> zorlayarak bulabilirsiniz. <laughs> Abone olursanız bizi motive etmiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederiz. Diğer gezilerimizde görüşmek üzere.